Ben Kutsal. Bugün önemli bir duyuru videosuyla karşınızdayım, evet. Şu an bu videoyu yükleme tarihim yüzünden bazı insanlar şey düşünebilir. Abi bir Nisan şakası mı bu? Şakalanıyor muyuz? Ne oluyor? Falan şeklinde düşünülebilir ama hayır. Ciddi ciddi bir duyuru videosu yapıyorum. Saçlarım berbat halde. Bu duyuruyu neden yapıyorum? Bazılarınız fark etmiştir. Yayınlarda büyük boşluklar oluşmaya başladı, düzensizlikler oluşmaya başladı. Bunun sebebini tahmin etmek çok zor değil tabii ki. Birçok insan neden e, yayınlar için bazen motivasyonumu kaybettiğimi üç aşağı beş yukarı biliyordur, slash tahmin ediyordur. Bunun hakkında bir <laughs> video yapmam gerekti ki zaten bunu hani Discord'da olsun ve sanıyorum yayınlarda olsun daha önce konuştum ama belli bir duyurusu, belli bir yani kesin insanların görebileceği, bilebileceği bir videosu olsun istiyorum. Şimdi yayınlar ve kanal için aklımda olan şey ne? Şey. Şöyle ki yayınlara ilk başladığım zaman bundan bir yıl üç ay önce. Kasım aslında hatta Eylül-Ekim aylarında falan deneme yayınlarıyla falan başladım ilk yayıncılık ma- macerasında. iki bin yirmi yılından, iki bin yirmi bir değil aslında. iki bin yirmi yılının o aylarında başladım. Kasım ayında düzenli bir şekilde yayınlar yapmaya karar verdim ve iki bin yirmi yılının o zamandan beri yayın yapıyorum. Eğer ki değişimleri, çünkü eskiden her gün falan yayın yapıyordum, o değişimleri saymazsak, çünkü o zamanlarda altı gün yayın yapıyordum çılgınlar gibi ve takımla yayın yapıyorduk. Bir şeyimiz vardı, hem Twitch'e hem YouTube'a yayın yapıyorduk. Farklı bir yayın konsepti vardı. O yüzden o yayınları saymazsak Ocak'tan beri, çünkü Ocak'ta dört güne düşürdüm ve programımsı bir şeye geçtim. iki bin yirmi bir yılının Ocağından beri ve o zamandan beri yayın yapıyorum. Çok güzel zamanlarımız kesinlikle oldu, evet, ancak şu son dönemlerde kendi izleyicilerime ulaşmakta mesela güçlük çekiyorum. Şimdi ne yapacağız o zaman? Çünkü hani seyircilerimin ölmediğini biliyorum. En basitinden Discord'dalar çünkü. Ne yapacağız o zaman? Na geliyor burada asıl soru. Şimdi şöyle ki yayınlar konusunda birinci bilmesi gereken şey, biz geçenleri asla iptal etmeyeceğiz. Her cuma yirmi iki yirmi ikide, eğer ki Mehmet'in veya benim bir işim çıkmazsa tabii. Her cuma yirmi iki yirmi ikide biz geçenler adı altındaki yayını yapacağız. Onda bir şey yok, onda bir aksaklık yok. O, o her, her zaman her daim olacak. Eğer ki bir gün biz atıyorum kanal kapansa, ne bileyim bilgisayarım yansa, efendime söyleyeyim internete yasak <laughs> gelse falan, hani internet yasak değil de Türkiye genelinde falan internete yasak gelse falan bile geçenler bir şekilde yapılacak o konuda. Hani e, garanti verebildiğim tek yayın biçimi o. Çünkü atıyorum YouTube kanalım iki gün sonra bir sebep yüzünden, bir copyright yemiş olayım, bir şey olsun, bir sebep yüzünden kapansa bile biz yine alternatif bir kanal açıp bir farklı platforma geçip falan yine bir şekilde geçenleri yapacağız. Dediğim gibi o geçenler konusunda en içinizin rahat olabileceği yayın konsepti Olduğunu sizlere belirteyim. Çok düzgün bir cümle olmadı ama sanıyorum herkes anlamıştır. Ama diğer yayınlar, diğer abiler gibi oldu. Diğer yayınlar için ne söyleyeceğiz? Hani ne ne yapacağız? Hani haftanın mantıken üç günü dört günü daha var geçenler dışında yayın yaptığım. Şimdi şöyle ki yayınları şimdi içim bırakmak istemiyor. İçimdeki Semih Kutsal'a sorduğunuz zaman, ama dışım bazen böyle yayın durumunu görünce birazcık şey oluyor. Dışım mı? Burkuluyor. Dışı burkulur mu insanın? Bu bu bir sorun doğal olarak. Evet, yayınları bırakmak istemiyorum ama hani yayının e, böyle ilk on beş yirmi dakikası kimse gelmeyince falan, ki evet şu şu sıralar çok yaşamadık da bir ara yaşıyorduk. Kimse gelmeyince bir insan üzülüyor doğal olarak. O on beş yirmi dakikadan sonra da gelen insan sayısı bazen yine aşırı az oluyor. Ve şu an niyeyse ışığım flickerlıyor. O yüzden şöyle bir karar aldım. Ben bildiğiniz gibi Pokemon serisine başlamıştım Fire Red ile. Fire Red'i bitireceğiz. Çok az kaldı. Fire Red bittikten sonra ben işte Black White, White daha doğrusu White, Pokemon White ikiyi yayını yapmak istiyordum. Ondan sonra Pokemon X'in, ondan sonra Pokemon Let's Go Eevee'nin e, yayınlarını yapmak istiyordum mesela. Düşündüm ki ben bu yayınları yapana kadar, ben bu oyunları oynayana kadar, ki Pokemon oyunları kafadan otuz saat süren, eğer ki full Pokédex'i doldurmak dışındaki full content'i oynamak istiyorsan otuz saat süren oyunlar olduğundan dolayı Pokemon oyunları, bu demek oluyor ki yani uzun bir süre daha yayın yapmaya devam edeceğim demek oluyor eğer ki bu üç oyunda yaparsam. Tabii oyunların iptal olma olasılıkları da var. Nintendo eğer ki durup dururken hayır yapamazsın derse bana. Black ikide bir sıkıntı, pardon White ikide bir sıkıntı çıkarmaz bana. X'te de çıkarmayacağını düşünüyorum. Ama yani bilmiyorum, X'te veya Let's Go Eevee'de belki Nintendo hayır bunun yayını yapamazsın derse doğal olarak yayın yapamayacağım ve yayın yapamayacağımdan dolayı da doğal olarak yayını erkenden bitirmiş olacağım. Şimdi bunların yayını yaptıktan sonra yayınları komple bırakacak mıyım? Şöyle bir şey var, duruma bakacağım. Eğer ki durumdan hoşnut değilsem, ki hoşnut olmayacakmışım gibi gözüküyor şu an, yayınları tema- temelle bitirebilirim veya canım çektiği zaman, ki işte haftada bir mi çeker, haftada hiç mi çeker onu bilemem. Ona göre yayınları yaparım eğer ki dediğim gibi durumdan memnun kalmazsam. Ama memnun kalırsam en azından bizim tayf, kendi tayfamız, kendi Discord, kendi Santo grubumuz, Santo bakın arkamda duruyor. Duru- grubumuz gel gelirse en azından kendi grubumuz ge- düzenli gelebilecek durumda olursa falan yayınlara baktım hani o e, alt tayfadan falan memnunum. Alt tayfanın gelişinden gidişinden o zaman yayınlara devam edebilirim. Edebilirim değil, ederim de zaten hani. E, nedir o? Birçoğu insanın bu işleri yapmasındaki en temel sebep seyirci. Ben tek başıma bir adamım.
İçerideki odada bir editörüm yok. Veya şu arkamda gördüğünüz Santo perdesinin arkasında bir çekim ekibim yok. Yayın ekibim yok. Tek başıma bilgisayarın karşısına geçiyor, geçiyorum. Programımı ayarlıyorum ve şeye başlıyorum. Kayda veya yayına başlıyorum. Bu yüzden video gibi şeylerle de mesela uğraşasım gelmiyor. Motivasyonum olmuyor. Mesela Ocak ayında çektiğim e, Mehmet abinizle birlikte Dead Side ve Deep Rock Galactic videoları vardı. O videolar hala duruyor. O videolara birer kere dokundum iki video şeyine de, projesine de. Ancak daha sonra editlemek için motivasyonum olmadı. Yine onların da editini yapmak istiyorum ama işte ne zaman yaparsam. Şu anki o video gelme, edit gelme olayı ne zaman? Bir tane daha aklımda proje var. Bu da birçok kez dile getirdim. Multilingual yayın projesi ama multilingual'da tam olarak ne yapmak istediğime emin olamıyorum. Onda da Pokemon oynayabilirim. Black oynayabilirim. İlk oyununu, hani ikinci oyunu Türk, Türkçe bir şekilde oynayacağım. İlk oyunu belki İngilizce şekilde, çok dilli şekilde falan yapabilirim diye düşünüyorum. Başka alternatif minik oyunlar da var. Bilmiyorum. Multilingual'da yapmak istiyorum. Eğer ki birçok insan şey diyor, tutarsan multilingual'da tutarsın zaten abi şeklinde. Bilemiyorum. O yayınlarda gelebilir. O yayınlar normal yayınlarla yer değiştirir muhtemelen. Eğer ki hani X bir gün normalde yayın yapacaksam multilingual yayın yaparım. O normal yayın dışına. Artı söylemem gereken bir şey varsa üst üste aynı şeyin yayınını çok yapmayı sevmediğimden dolayı hani sadece bu söylediğim Pokemon oyunlarını falan da yapmayacağım yayınlarını. Aklımda başka oyunlar da var sonuçta. Yayınlara normal şekilde devam ediyorken başka şeyler de yapmaya devam edeceğim yani. Mesela Minecraft'tır veya şey update geldi, Astroneer update geldi. O update'i yayında incelemek isterim. Veya başka kendi yaptığım çiçke, çeşitli muhabbeti yayınları, ufak tefek oyunlar, Isaac, yeni bulduğum indie oyunlar, Game Jolt'tan olsun, Itch.io'dan olsun, belki korku oyunu yayınları da yaparım. Başka oyunların yayında da sırf şeyden dolayı nedir o? Aynı anda dediğim gibi şey üst üste aynı şeyin yayınını yapmayı çok sevmiyorum. Güzel olmuyor. Sanıyorum bunlar dışında söyleyeceğim, yapacağım bir duyuru yok. Saçlarım berbat halde. Biraz üzücü bir duyuru oldu. Kusura bakmayın. Ama durumlar böyle. İstiyorsanız ne bileyim like falan atabilirsiniz. Abonedir, çandır vesaire bir şeyler yapabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Çart çurt. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Ha, aa evet. Çok önemli bir şeyi söyleyecektim aslında. Son bir duyurum daha var. Five Nights at Freddy's'in yeni videosunu e, yükleyeceğim tarih